Herkese merhabalar. Bugün kakaolu çatlak kurabiye tarifini vereceğim. Malzemelerimiz iki adet yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao ve bir paket kabartma tozu. Üzerine bulamak için ise pudra şekeri. Yumurta, yağ ve şekeri çırpma kabına alalım ve güzelce karıştıralım. Ardından kontrollü bir şekilde unu da ilave edelim. Unun kalitesine göre miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Kakaomuzu da ekleyelim ve bu şekilde spatula yardımı ile yoğurmaya başlayalım. Bu şekilde dıştan içe doğru içerisinde pütür kalmayacak şekilde spatula ile iyice ezelim. Yarım saat bu şekilde buzdolabında bekletip sertleşmesini sağlayalım. Tatlı kaşığına bir parça koparıp elimizle hafifçe yuvarlayalım. Ardından pudra şekerine bulayıp fırın tepsimize kurabiyelerimizi dizelim. Elinize yapışırsa eğer elinizi una bulayıp da yapabilirsiniz. Çatlakları iyice belli olsun diye üzerlerine pudra şekeri serpelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kurabiyelerimizi pişirmeye bırakalım. Kurabiyelerimiz ortalama yirmi dakika sonunda fırından çıkarttım ve artık servise hazırlar. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.